Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz.
Şu eda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Zannetme ki ecdadın asırlarca uyudu, nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu?
Bize çağ dışı diyorlar. Doğrudur. Çağlar açtık, çağlar kapattık. Çağlar bizden geri.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu.